Merhaba sevgili yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar. Pozitif Hayat Astroloji kanalına hoş geldiniz. iki bin yirmi iki Ocak ayında yay burçlarını neler bekliyor merak ediyorsanız doğru kanaldasınız. Hemen başlayalım. İş hayatınızda beklenmedik şekilde yenilikler gelişebilir. Bu yeniliklere fazla tepki vermemeli ve arka planda neler olduğunu dikkatlice incelemelisiniz. Bu dönemde hayatınızda yenilikler yapmak isteyebilirsiniz. İş hayatınızda zor şartlar sizi yıldırmadığı için hedeflerinize daha hızlı sürelerde ulaşabiliyorsunuz. İş hayatınızda hedeflerinize ulaşmak için gerekli tüm özelliklere sahipsiniz. Sadece sabırlı olmalısınız. Yeni başlayacağınız işlerde sınırlarınızı zorlayabilirsiniz. İlişkiler konusunda ise kafanızın çalıştığını söyleyebiliriz. Sevdiklerinizi etkileme konusunda Allah vergisi bir yeteneğe sahipsiniz. Sevimli bakışlarınız sayesinde insanları yine etki altına e, almaktan geri durmayacaksınız. Ocak ayının ortasında eski dostlarınızla bir araya gelebilir. Düşüncelerinizin sınırlandırılması sinirlerinizi bozabilir. Sevgili yaylar, Ocak bir değişim ayı olacak sizin için. Geçen seneden kalan, geri dönüp özünde ne yattığını keşfetmeniz gerekecek bazı çözüme kavuşmamış sorunlar var. Bu da sizi takip edecek ancak o zaman her şeyi daha net görecek ve yeni olaylara tamamen odaklanabileceksiniz. İş konusunda stresli bir durumla karşı karşıya kalacaksınız. Balık burcunda Jüpiter kalbinizi etkileyecek. Aklınızdakiler kendini meslek hayatıyla ilgili düşüncelere bırakacak. Düşünceli olacaksınız ve bazı görüşlerinizi tekrar gözden geçirebilirsiniz. Özellikle sizi hep deliye döndüren şeylere bir çözüm bulmaya çalıştığınızda genel bir değerlendirme yapma fırsatınız olacak. Bilmediğiniz şeylere karşı duyduğunuz korkuyu yenmeniz gerekecek. Tek yapmanız gereken devam etmek. Sağlık söz konusu olduğunda ise spor aktiviteleri konusunda dikkatli olun. Acele etmek doğanızda var ve her şeye balıklama atlamayı seviyorsunuz. Fakat dikkatsizliğiniz yüzünden talihsiz sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Sevgili yaylar, duygusal davranmamaya çalışın. İş yaşamınızda yenilikler gerekebilir fakat bu olaylara tepkili davranmaktan çok ılımlı yaklaşın ve olayların altındaki gerçek nedenlerin üzerinde durmalısınız. Yeni başlangıçlar konusunda kendinizi baskı altında hissediyor olabilirsiniz. Zor şartlarda çalışmaktan yılmayan bir yapınız var. Koşullarınızı zorladığınız zaman hedeflerinize daha hızlı yaklaşıyorsunuz.
İsteklerinizde önleyemediğiniz tutkuların esiri olabilirsiniz. Güçlü pozisyonlara gelmeniz için gerekli tüm verilere sahipsiniz. Sadece sabırlı olmalı ve fikir değiştirmemelisiniz. Başlatacağınız çalışmalarda kendi gücünüzün sınırlarını deneyeceksiniz. İlişkilerinizde kurnaz ve akıllıca davranabilirsiniz. Sevdiklerinizi kolayca ikna etmeyi başararak isteklerinizi yaptıracaksınız. Bu konuda Allah vergisi ve size sizde olan karizma var. Korkusuzca başlattığınız cümlelerden karşınızdaki kişiler ister istemez etkilenecekler. Tabii dengenizi daima korumalısınız ve size uymasa da e, politik olmak zorundasınız. Sevimli ve cin gibi bakan gözlerinizden hiçbir şey kaçmayacağı için insanlar size teslim olmak zorunda kalacaklar. Ay ortasında dostlarınızla bir araya gelebilirsiniz. Gizliliklere gereksinim duyabilirsiniz. Düşüncelerinizin sınırlandırılmasından hoşlanmadığınız da bir gerçek. Sevgili yaylar, şimdi Ocak ayına tarih tarih bakalım. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. Desteklerini esirgemeyen, yorum yazan, abone olan dostlarıma da gönülden teşekkürlerimi gönderiyorum buradan. Evet, iki Ocak tarihinde arkadaşlarınızla ve eski dostlarınızla bir araya gelmek için oldukça güzel bir zaman. İlişkiniz yoksa arkadaşınız olarak gördüğünüz bir kişiden etkilenebilirsiniz. Bilinçaltınızda yatan duygularınız açığa çıkabilir. Rüyalarınızı yazmak bu dönem içerisinde size iyi gelecek olan etkenlerden bir tanesi diyebilirim. Kendinizi keşfedecek ve haksız olduğunuzu düşündüğünüz konuları yakın çevrenizle açık bir şekilde konuşacaksınız. on dört Ocak tarihi ise geçmişte yaşamış olduğunuz durumları değerlendirmeye çalışacaksınız. Arkanızdan iş çeviren insanlara karşı da tedbirli olmak isteyebilirsiniz. Hayatınızda görmek istemediğiniz kişileri kendinizden uzaklaştıracaksınız. on sekiz Ocak tarihinde arkadaşlık ilişkilerinizi düşünebilir ve sizi sırtınızdan bıçaklayan bir kişiyle ilişkinizi kesmek isteyebilirsiniz. Uzun süreli bir ilişkiniz varsa bu ilişkiye dair sorunları da çözmek isteyeceksiniz. Çözemediğiniz yerde ise ayrılık kararı alabilirsiniz. Aile içi ilişkilerde sizi olumsuz düşüncelere iten durumlardan uzaklaşma kararı alabilirsiniz. Olaylara parça parça bakmaktansa bütünü görmeyi tercih etmeli ve almış olduğunuz kararları başkaları açısından da değerlendirmeye çalışmalısınız.
İşinizle ilgili kafanızı karıştıran konularda sezgilerinize güvenmeye çalışın. İş yerinizde sizi çekemeyen insanlar artabilir ve yapacak olduğunuz projeler başkalarını rahatsız edebilir. Yaratıcılığınız artacak ve farklı projelerle ortaya çıkacaksınız sevgili yaylar. Yakın arkadaşlarınızla aranızda üçüncü bir kişiden kaynaklanan problemi çözmeye çalışacaksınız. yirmi üç Ocak civarı geçmişi geçmişte bırakma kararı alacaksınız. yirmi dört Ocak'ta ise e, bu ay çevresinde sosyal hayatınız giderek hareketlenmeye başlayacak. Yeni tanıdığınız insanlarla farklı işler yürütme kararı alabilirsiniz. Grup çalışmaları içerisine katılabilir, maddi açıdan kazançlı çıkacağınız işlere başlayabilirsiniz. yirmi altı Ocak tarihinde ise eşinizle veya sevgilinizle iletişiminize olabildiğince dikkat etmeniz gerekiyor. Sizi yanlış anlayacak koşullar ortaya çıkabilir. Bu yüzden aranızda soğukluk oluşabilir. İletişime gerçekten daha duyarlı ve hassas olmaya çalışmalısınız. yirmi dokuz Ocak'ta ise Venüs Retrosu bitiyor. İlişkiniz yoksa size sürpriz bir aşk çıkabilir karşınıza. Sürpriz bir aşka yelken açabilirsiniz. Karşınıza çıkan kişiyi tanımaya çalışacak, onun problemleriyle ilgilenmek isteyeceksiniz sevgili yaylar. Sevgili yaylar, iki bin yirmi iki yılı sizin için harika bir yıl olacak. Yaşamınızın her alanında başarı ve mutlulukla karşılaşacaksınız. Aşk yüzünüze gülecek, kariyerinizde gelişmeler olacak, projeleriniz istediğiniz tempoda ilerleyecek. Eğer hayal kırıklığına uğratan aşklardan ve ütopik kariyer hayallerinizden uzak durursanız iki bin yirmi ikinin sizin yılınız olduğu söylenebilir. beş yıldız üzerinden ayları değerlendirecek olursak Ocak ayı sizin için çok da istediğiniz gibi geçmeyebilir. iki yıldız olarak değerlendirebiliriz. Fakat Şubat ayı sizin için çok güzel geçecek. Şubat ayının müjdesini şimdiden verebilirim. Yoğun bir ay olacak Ocak ayı. Her alanda başarılısınız. Özgüveniniz zirve yapıyor. İnişli çıkışlı bir ay. E, aşka davet. Yani Yay burcunun aylar üzerinde en güzel ayı Şubat ayı olacak. Şubat ayı yorumlarımı dinlemeyi unutmayın lütfen. Özellikle zirveye Şubat'ta ulaşacaksınız. Yolunuza emin adımlarla ilerliyorsunuz ve onun sayesinde hayata daha gerçekçi bakıyorsunuz. Ocak ayına şöyle bir özet geçecek olursak sevgili yaylar, Ocak iki bin yirmi iki yeni fikirlerin ortaya çıkması ve bunların uygulanması için birçok fırsat ile sevineceksiniz. Artan titizlik, kararlılık, yüksek iş verimliliğine yol açacaktır. İletişim becerileri ve aktif özveri bir, bir yerde kariyerinizde meyve verecektir.
Duanın hayatınızdaki kötü durumları iyi durumlara dönüştürmede büyük rol oynayacağını da aklınızdan çıkarmayın. Hayatınız ne kadar zor olursa olsun olumlu bir tutum sergileyin. Sadece anda kalın ve başarının tadını çıkarmak için sıranızı bekleyin. Kariyer alanında e, bu ay, yani Ocak ayında iş yerinde daha iyi beklentilere işaret ediyor kariyeriniz. Gökyüzü sizler için evet olumlu. E, sessiz çabalarınız kısa sürede iş yerinizde herkes tarafından fark edilecek. İşinizde yaratıcılığı uygulamaya e, koymaktan vazgeçmeyin. Eğitim konusunda bakacak olursak gökyüzü e, final sınavlarınızda başarıyı öngörüyor. Tüm yıllık hazırlıklarınız sonunda meyvasını verecek. E, rahatlayın ve e, yıllar içerisinde öğrendiklerinizi ifade etmek için zaman ayırın. Bu seviyedeki başarı akademik hayatınızda da yeni bir başlangıcı işaret edebilir. İlişkisi olmayan yay burçları ise Ocak ayının ortalarına doğru yeni bir ilişkiye başlayabilir ve hayatınıza farklı bir heyecan getirebilirsiniz. Karşınızdaki insanı tanıyabilmek için elinize de güzel fırsatlar geçebilir sevgili yaylar. Kardeşleriniz varsa onlarla iletişiminiz daha sık olacak. Uzun zamandan beri görmediğiniz akrabalarınızla daha sıkı fıkı bir iletişim içine girebilirsiniz. İşsiz yay burçları ise bu ay yeni bir iş bulmak için çabalayacaksınız. Başkalarının size karşı göstermiş olduğu değeri sorgulayabilirsiniz. Kendinizin farkına varacaksınız ve güzel bir dönüşüm içerisine gireceksiniz. Dolunay zamanında ise yurt dışıyla bağlantılı işleriniz varsa bunlar gündeminizde olacak. Planlamadığınız bir aksilik karşınıza çıkabilir. Dikkat! Bunu düzeltmek için de çevrenizdeki insanlarla iletişim halinde olacaksınız. Ee, çevrenizdeki insanlarla yapmış olduğunuz işler hakkında fikir alışverişi içerisinde de bulunabilirsiniz. Ee, daha önceden toplantı yaptığınız bir proje varsa bunun hakkında bazı aksaklıklar karşınıza çıkabilir. Bu yüzden işlerinizi iki kere kontrol edin sevgili yaylar. Ocak ayına iyimser, e, güler yüzlü yay olarak başlıyorsunuz. Buna sebep alacağınız güzel haberler olabilir. Akademik alanda elde ettiğiniz başarılar olabilir ve kutlamaya değer olabilir bunlar. Şansa ihtiyacım var diyorsanız e, ayın e, altı ve yedinci günleri size çok iyi gelecek.
E, sonrasında gergin etkiler barındırsa da e, sizlere maddi olarak güzel kapılar açılacak ayın ortalarına doğru. Gelirinizde bir artış yaşayabilirsiniz. Ayın ikinci yarısı çok sert etkiler geliyor. Bu nedenle sizler özellikle sağlığınıza dikkat etmelisiniz sevgili yaylar. Ani gelişen bir durum canınızı sıkabilir. Kendinizi riske atmayın. Ofis hayatında da beklenmedik şeyler yaşanabilir. Ocak ayının son haftası ilişkinizde şansınız açılabilir. Agresif etkiler sizi seyahatlerinizde de zorlayabilir. Eğitimde haksızlıklar yaşayabilirsiniz. Sizi aşağı çeken insanlar çoğalabilir. Her şeyi yedekleyin. İletişim problemleriniz can sıkabilir. Daha dikkatli davranın. Olumlu günlerinizi değerlendirirken e, olumlu günlerinizden bahsedeyim tarih olarak. bir, iki, altı, yedi, on, on dört, on dokuz ve yirmi Ocak sizin için olumlu günler, aşkta güzel günler ise on dokuz ile yirmi Ocak diyebilirim. Evet, yay burçlarının Ocak ayı için seçtiğim olumlamasıyla bitirelim videomuzu. Şükür olumlaması. Şükürler olsun. Her işim gücüm rast gidiyor. Planladığım her şey tam da olmasını istediğim gibi gerçekleşiyor. Şans kapılarım her zaman açık. Bütünsel anlamda çok sağlıklıyım. Para her zaman elimin altında. Hayattan keyif alıyorum. Her şey için sonsuz şükürler olsun. Evet, bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.